Sana daha önce de söylemiştim. Benim oğlumdan başka kimsem yok.
Ben
Torunum öğrendiğinde ne olacak peki senin nasıl bir ananın kızı olduğunu?
Sakın.
Ben sana iyi gelebilir miyim bilmiyorum ama en azından Cihan için özlemini çektiğin o aile sıcaklığını temin edebilirim.
Uzak Şehir yeni bölümde Alya denizi kaybetmenin korkusu içerisindeyken Ecmel bütün Boran gerçeklerini öğrenmiş ve ilk hamlesini yapmıştır. Ecmel içeride boş durmamış, Uğur'daki haber herkese yayılmıştır. Cihan bu bölümde Uğur'un sonunu getirirken öte yandan da Şahin'den Deniz hakkında bilgiler almasını istemiştir. Alya bu zorlu kayboluştan nasıl kurtulacaktır? Cihan ve Kaya uğraşlarının ardından Deniz'i bulabilecek midir? Bizim fikrimize göre Deniz Ecmel'den çıkacak fakat Alya bir süre Deniz'in üzüntüsünü yaşayacaktır. Bakalım yeni bölümde başka neler olacak? Videomuz bu kadardı. Hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ayrıca görüşlerinizi de belirtin. Hoşçakalın.